Merhaba hanımlar, yine bir e, videoda beraberiz. Bu güzel motifi size öğretmek istiyorum. Harika bir motif oldu. E, çok da beğendim. Yaparken de çok zevkli. Bunu size öğretmek istedim hemen. E, bu nasıl yapımına, yani bu motifin yapımına geçmeden önce ben unutmadan e, kanalıma abone olup beni beğenip başka platformlarda paylaşıp önerirseniz çok mutlu olurum. Evet, şimdi bunun yapımına geçelim. Ee, bu güzel motifin yapımına gelince nasıl yapıyoruz? yedi zincir çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle bir yakınlaştırayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve ilk zincire girip bunu bir güzel kaydırarak bağlıyoruz. üç zincirle yukarı çıkıyoruz. bir, iki, üç. Bu halkanın içine on beş tane ikili trabzan yapacağız. Hiç aralara zincir çekmeden şöyle iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, Ve son olarak on beş. Ne yapıyoruz? Hemen şu ilk zincire kaydırarak bağlayıp bir e, halka oluşturduk. Ondan sonra arkadaşlar sonra beş zincirle yukarı çıkıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, üç kere tığa sarıyoruz. Aynı yere batıyoruz. dörtte çıkıyoruz. iki, üç, dört. Sadece bu böyle olacak. Sonraki e, yapraklar farklı, daha farklı bir işlem olacak. Şimdi sekiz, araya da sekiz zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yine tığımıza üç sarıyoruz. Şöyle iki, şöyle de üç. Ee, bakalım. Bir göz atlayıp hemen yanına batıyoruz. Şimdi burada şöyle yapıyoruz. bir, iki, üç. Tığımızda iki tane ilmeğimiz kalacak. Yine üç sarıyoruz. iki, üç. Aynı yere batıp bir, iki, üç tane üçte çıkıyoruz. E, tığımızda üç ilmek kalacak. Sonra üçünü birden çıkıyoruz tığdan. E, evet, ikincisi böyle olacak. Yani şimdikiler hep böyle olacak. Şimdi yine araya sekiz zincir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tığımıza iki, üç kere sarıyoruz. Bir gözü atlayıp bir göze batıyoruz. iki ve üç. Tığda iki tane kalacak. iki, üç kere doluyoruz. Yine aynı yere batıyoruz. iki, üçte çıkıyoruz. Ama tığımızda üç tane ilmeğimiz kalmak zorunda. Sonra üçünden çıkıyoruz. Yine sekiz zincir. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. üç kere tığa doluyoruz. Bu iki, bu üç. Buraya bir göz atladık. bir, iki, üç. Tığımızda iki ilmeğimiz kaldı. Yine bir, iki, üç. Tığda üç ilmek. Hepsinden çıkıyoruz arkadaşlar.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektik. üç kere tığımıza doluyoruz. Bir atlayıp diğerine giriyoruz. bir, iki, üç. İlkinde iki ilmeğimiz kalacak tığda. üç. Yine aynı yere batıyoruz. iki, üç. Üçünden çıkıyoruz. Hepsini yapayım ben. Bunlardan da sekiz tane olacak. Evet. sekizde zinciri çektim. Hemen şurada şöyle iki dala gireceğiz. Hemen önde. Şuraya ve kaydırmayla çıkacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi de şu çöp arabası gidene kadar bekleyeceğim. Evet, şimdi şunları yapacağız arkadaşlar. Bu sık iğneleri nasıl yapıyoruz ona bakalım. Şimdi her şöyle şöyle düşünün. Şimdi bu ortadaki boşluğa sekiz tane ama bakın dikkat edin, buraya buradan başlamıyorum. Hemen şuradan başlıyorum. Karşı taraftan. sekiz tane sık iğne. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sonra hemen karşısındaki zincire geçiyoruz. Hiçbir şey yapmıyoruz. Zincir falan çekmeden hemen bir, sekiz de buraya iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Gördüğünüz gibi şöyle bir açayım da <laughs> göremedik. Evet. Evet. Şimdi arkadaşlar şurada bir işlem yapacağız. Hemen şu karşısına, oraya değil de bir dakika. Büyüteyim biraz daha da göremiyorum ben de tam. Şurada bir yere giriyoruz. Hemen başta bunu kaydırıyoruz. Böyle bağlamış olduk. Sonra hemen bu sekiz zincir çektiğimiz yere girip on iki sık iğne de oraya yapıyoruz. Hiçbir zincir falan çekmeden hemen oraya girdik. Böyle iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, böyle de on iki. Şekil bu olacak. Tabii hepsi bittiğinde daha güzel duruyor. Yine kedimin kılı. Bu kadar korumama rağmen. Evet, şimdi yine hiç bir zincir çekmiyoruz. Hemen karşı e, zincire girip buraya sekiz tane yapıyoruz arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sonra hemen onun karşısındakine de yine bir sekiz yapıyoruz. sekiz sık iğne. Bu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi burada böyle bir işlemimiz var. Bakın şuraya şöyle hemen karşısına girip bir kaydırma yapıyoruz. Sonra motifi açalım. Bakın hemen yine buraya geçiyoruz. Hiçbir zincir bir şey yapmadan on iki tane sık iğne yapıyoruz. iki, üç, böyle bunun hepsini devam edelim. Çok kolay. Bugün çok kolay bir e, motif seçtim. Ama gösterişli bir motif. Ben yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bütün sık iğneleri yaptım. Şimdi on iki sık iğne de bu e, halkaya yaptım. Bunu nasıl bağlıyoruz? Şöyle arkada şöyle bir yerimiz var. Buraya girip bir kaydırma ve bir sık iğne yapıyoruz ve kesiyoruz ipimizi. Şöyle. Sonra tabii bu ipi arkadan yürüterek yürüterek gizleyeceğim. Bugünkü videomuz hem çok kısa sürdü. İlk defa galiba böyle on üç dakikada bitirdim. Bir video oldu. E, çok basit ama gösterişli dediğim gibi. E, bunu kesebiliriz. Ben de bu ipleri vallahi sinir oluyorum. Görüntümüzü bozmasınlar. Şöyle elimizde de el ütüsünü de yapalım. Bu da çok önemli bir şey. Bunu hep yaparım ben. Zaten bunları biliyorsunuz, kullanacağımız yer bir bluz olacak. Oralarda kullandığımızda da çok iğnelerle güzelce tutturuyoruz. Sonra araları bu iğneler şeylerle iple öreceğiz. O aşamaya da çok az kaldı. Ee, arkadaşla dün şey yaptık. Son rötuşları yaptık. E, bluzun e, çünkü dizaynı çok önemli. Ben e, hem e, o motifleri oraya dikeceğim. Sonra yine toplu iğnelerle çalışacağız ama bir telle e, telleyip dikeceğim kaymasın diye kalıptan. Ben öyle çalışıyorum. E, sadece toplu iğnelerle çalışanlar da var. Şöyle.
Çok güzel değil mi arkadaşlar? Yani hem çok basit hem de o kadar hoş bir görüntüsü var ki bayıldım bunlara da. Yine e, bir başka videoda görüşelim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.